Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni org çalmaya başlayanlar için bir video çektim. Onu paylaşacağım. Çok kolay. Bak postacı geliyor şarkısı. Ama çok kolay. Hiç telaşlanmayın yani. Ben böyle notaları yazmıştım. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Böyle. Biraz daha sesini açacağım arkadaşlar. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, la, mi. Böyle çalınıyor. Bir de benim kendi bestelediğim sadece 3 notayla çaldığım bir şarkı var. Şöyle arkadaşlar. İstediğiniz yerden 3 tane nota belirliyorsunuz. Böyle işte arkadaşlar. Aslında çok kolay. Bakın. Mesela ben la, si, do notalarını seçtim. Şöyle. Şöyle oluyor. Yani çok kolay. İstediğiniz, istiyorsanız şuradan yapın. Yani istiyorsanız buradan yapın arkadaşlar. Yani hiçbir şey fark etmiyor. Yani değişmiyor. Bir de ben Ali Baba'nın yarısını sadece şey yapabiliyorum. Onu çalabiliyorum. Onu göstereceğim. Do, fa, fa, fa. Böyle bunu biliyorum sadece. Bu da böyle. Mesela arkadaşlar bakın. Ayrıca ben bunu da tanıtıyorum. Caz müzik yazıyor burada 4'te. Mesela buraya 4 böyle çalıyor. Mesela bu 1. Yani 1 neymiş? Dans diyor. 2 ne? Hemen 2'ye şey yapalım.
Burada da funk diye bir şey yazıyor. 3 bat yazıyor. 3 4'ü denedik. Yine de bir daha çalayım sizin için. 5 Bossa Nova diyor. 5'i açacağım. Hı, tamam. CH CH diyor burada. Çok okuyamadım ama. 6 bu Waltz diyor. 7'de. En güzeli ama arkadaşlar 1 ve 4. Şöyle. 1 ve bu 4. En güzelleri bunlar. Stop'a basınca böyle duruyor. Demo müzik. Böyle bir şeyler çıkıyor. Tabii ben çalamıyorum. Hadi halay çekelim. Evet. Stop. Mesela arkadaşlar şuradan bir şey kaydedelim. Benim 3 notalık şeyimi mesela şu not reg yazdığı yere basıyorsunuz. Sonra yapıyorsunuz. O kaydediyor. Oraya bastıktan sonra çaldınız mı o kaydediyor ama çok uzun çalarsanız kaydetmeyebilir. Sonra buraya basınca da işte o kendi çalıyor, böyle kendi kendine çalıyor. Mesela bu yazınca bazen sesi değişiyor böyle bende. Benim yaptıklarım şimdi flüt gibi çıkıyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Böyle işte arkadaşlar böyle şey oluyor. Ben de stop'a basacağım, sıkıldım. Mesela şu sesi çıkartıyor. Böyle çalabilirsiniz mesela. Bu şöyle göstereyim. Birazcık sesini açtım arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Evet, uyduruyordum. İşte böyle şeyler var. Müzik buradan çıkıyor. Bir de bunun şarkı söyleme yeri oluyor. Mikrofonları oluyor. Ama bunları prize takmanız gerekiyor arkadaşlar. Şurada kablosu var. Şurada bir tane de işte o mikrofon sesinin takma yeri var şurası. Alttan da prizle bağlıyorum şöyle. Şunu. Ama mikrofon artık benim çalışmıyor. Çok buğulu falan bir ses yükseldiği için şey yapıyorum. Böyle şeyler var. İşte bu neyse. Bunlar herhalde bunlar var. Bakın şöyle göstereyim. Organ 4 diyor. Hangi 4? Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Burada 4 diyor falan ama. Bakın. Bunlar filan etiket arkadaşlar. Hiç bakmayın. Bakın şöyle çıkabiliyor. Hiç bakmayın yani ona. O hiç çalışmaz. Niye çalışmıyorsa çok güzel oldu. Good yazıyor böyle. İşte arkadaşlar böyle. Şuradan açma kapama tuşu var böyle. Böyle kapatınca gelmiyor ses. Neyse birazcık sesini kısalım. Sesini kısma da var. O da iyi yani. İyi her şey açıdan. DJ de yazıyor. İşte böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.